Rekabet, şu kamerayı ayarlayalım önce. Bir rekabet moda girelim mi? Yalnız kendi hesabımda değil, yan çarlan gireceğim. Pis Tercan'la. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bu hesap bir doksan üç K D ile ama nişancı oynamışım hep. Bir oyna diyelim. Ah dedikçe ağlaya ellere vay. Bak şöyle bir safran gelir veyahut da bir favela. İstemediğim haritalar düğün salonu, Çin bahçeleri, kale. Bahçeler de olur da e gelmesin ya düğün. Yoğurt koydum dolaba ellere hep. Oo, safran geldi. Güzel. Evet. Hesaba para yatırmıyorum ben ya. Ne veriyorsa, ben ne alıyorsam onu kullanıyorum. Hesap falan açmıyorum yani. Hemen bir F on bire basalım. yetmiş. Nişancıyla başlayalım. Ana, tabanca bitmiş. Tabanca bitmiş. Tabancamız yok. Tabancamız yok. Tabancamız. Bombanın biri geldi buraya. Hadi göster kendini tatlım, uğraştırma beni. Açmışım oraya. Evet. Cemre mi? Onu da aldık. Ya benim tabanca yok ya. Benim tabanca yok ya. Şuradan bakalım bir. Şurada bir tane daha var. Onu oradan aldık. Bizim adam. Oğlum aynıyı boş bırakıyorsunuz.
Oğlum bizim tabancamız yok ya. Tabancamız yok ya. Oyuna başladık. Dört tane killimizi aldık ya. Onu ben nasıl vuramadım? Yoğurt koydum. Gel bakalım gel. Gel. Ya o basit maç ya. Hay maşallah bize müzik dinletiyorlar. Aa ya şu yanımdaki geri zekalı ne adamın da FETÖ mu? Vatan haini bunlar ya. Şimdi bak bunların hepsi bak bak. Oo! Tabancayla, tabancayla. Yok artık. Adam tabancayla aldı, tabancayla. Yoğurt koydum dolaba, ellere vay. Yoğurt koydum dolaba, ellere vay. Bizim adammış. B'dedir ya, o nerede olacak? Hadi gidin B'ye gidin. B'ye gidin.
Ya haydi göster kendini ya. Var mı spreyimiz, yokmuş. Tabanca da yok ya. Ha buradan geliyor bak şimdi bak bak. Adammış. B'ye gidin B B. Geri zekalılara B'ye gidin diyorum bak. Tabancamız da yok. Tabancamız da yok. <laughs> Ne yapıyorsunuz burada ya? Adamlar çıktı, ne yapayım aga? Gel. Ah sağ ucum hiç kaşınıyor. Para gelecek herhalde. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Lan beş canım var ya. Oğlum kapat da bir ses kasak la.
Hay maşallah. Müzik de oynuyoruz ya. Hay kardeşim devam et devam et. Al bakalım içinde patlasın. <clears throat> on dokuz sıfır bitti lan maç. Şu an vallahi ona bir kere mi ölmüşüz daha? Sen geceme gündüz oldun. Sen gözüme yoldaş oldun. Sen geceme yoldaş oldun. La kalsın kalsın la kalsın la. Sen canıma yoldaş oldun. Canıma yoldaş oldun. Güzel şarkıydı ya. Neyse sağlık olsun. Maçta yendik ona sıfır, adamlar gerçi üç kişi kaldılar. Hani yapacak bir şeyleri yok. on bir kill oyun birincisiyiz. Açalım ne çıkacak içinden. Terminator ana. Dur şimdi Buğra hiç şey yapamam. Bacım, benim hesapta girdi Buğra. Bakalım rank atlamış mıyım?